Çeşitli videolardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar günlerdir alt çene arka dişimiz ağrıyor. Yani kaç defa doktora gittik. Çare bulamadık. Şimdi özel bir doktora gidiyoruz arkadaşlar. Ee, orada dişimizi iki gün önce gitmiştik. Apse olduğu için çekemedi arkadaşlar. Tabi apse diş çekildiği zaman arkadaşlar e, insanı zehirliyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla ondan ziyade vurduğu iğne zaten uyuşturmuyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla e, diş çektirmeye gidiyoruz. Dişçide görüşmek üzere. İnşallah doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet. Dişçiye varmak üzereyiz. Bu arada arkadaşlar benim oğlan da dişini çektirecek, bakalım. İzin verecek mi? Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Diş çekimine vardık. İçeri girdik. Ah. Evet.
Geç hadi o tarafa.
Ali video çekecek beni şimdi arkadaşlar.
Gel bakalım sen karşıya geç oraya.
Karşıdan çekeceksin.
Geçelim abi.
Bu tarafa gel anneciğim.
Hocam geçtim acaba?
Geçmiş abi.
Hadi göster.
Tamam tamam. Çıkıyorsun abi.
Hadi bu tarafa gel anneciğim. Ali bu tarafa gel.
Bak öbür tarafa geçersen daha rahat.
Buradan çekeceksin onu.
Gel gel
Şöyle geliyor.
Tamam.
gel gel gel. Şuraya gel. Hadi.
Evet arkadaşlar, kameramanı Ali yapıyor.
Evet.
Evet.
Nereye park ettin abi?
Ha benim okulun oraya.
Söyledim.
Yer yok ki. Benim okulun orası olmazsa yer yok. Oğlum kamerayı biraz daha şöyle yapıyorsun bak.
Evet.
Şöyle. Heh.
Çok çıkar.
Evet. Evet. Kameramanlığımızı Ali Bey yapıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Diş doktorumuz Hüsnü Bey.
Hadi bakalım.
Evet. Al bakalım Ali.
Hadi öyle.
Evet.
Biraz indir anneciğim. Tamam.
Görüyorsun artık. Nerede yapacağım?
Çıkıyor mu hocam?
Evet, görüyorsun.
Evet arkadaşlar, iğneyi vurulduk.
Uyuşacak.
Uyuşacak. İnanın hiç acımadı. Hiç.
Tabii acısa ah oh bir şey derdi yani.
Yani kesinlikle acımadı.
Gördün mü anneciğim?
Ali de çekinecek. Konuş bakalım oğlum, ben çekineceğim de.
Evet.
Değil mi Ali?
Güçlü oğlum. Benim cesaretli.
Evet. Arkadaşlar Ali de çekinmek istiyor dişini. Onun da dişi arka sağ dişi bayağı çürük arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Tabii ki şimdi çekecek zaten. İğnesini vurdu, uyuşturuyor oğlum.
Hı hı.
Tabii tabii.
Ondan sonra çekecek doktor bey. Yani acımıyor oğlum, acımıyor.
Acısa babam bir şey derdi ya,
Anneciğim.
Evet.
acıyor derdi, bir şey derdi.
Oğlum.
Evet.
Bak.
Açalım az daha istersen.
Bak gördün mü? Hiç acımıyor.
Hı hı.
Ya benim oğlum çok cesaretli, çok güçlü.
Erkek adamlar cesaretli olur zaten. Yani kızlar olsa korkardı.
Ya.
Erkek adam korkmaz değil mi?
Ali çok güçlü.
Kesinlikle acımıyor arkadaşlar.
Tabii tabii.
İnanın.
Acısa ah o bir şey derdi ya.
Yani takipçiler, takipçilerden korkan olursa acımıyor arkadaşlar.
Bağırdı bir şey yapardı. Hı hı.
Sadece biraz böyle e, relax olmanız lazım. Acımıyor.
Ali gördün mü anneciğim?
Hiç acımıyor. Hiç hiç.
Bir açalım bakalım, kontrol edelim dişlerimizi. Hı hı. Çekilen dişin ön dişleri hep açılma olarak eklendi.
Evet.
Bunlar kaplama yapalım yoksa onlar çekilmeye gidiyorsunuz.
Şimdi doktor bey şöyle söyleyeyim. Çekildikten sonra kaç dişim benim eksik olmuş olacak? Onu sorayım ben size.
Bakalım bir açalım bakalım. Açalım bakayım. İki burada. İki burada daha önce çekilmiş. Dört. Bu tarafta yok. Burada bir tane. Toplam beş tane dişin noksan olacak.
Hı hı.
İki burada çürük var.
Evet.
İki burada. Bir burada üç. Üç tane dolgu olması gereken, bir tane çekilmesi gereken.
Evet. Evet.
Bu eksikleri yapalım derseniz üç, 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 dokuz tane diş yapılacak.
Evet. Dokuz tane diş.
Evet.
Ee, biz nasıl yapacağız? Fiyat.
Fiyat bakalım abi.
Evet arkadaşlar, doktor bey Türk dişlerimizin yerine diş yapmak istiyor. Biz de fiyat öğrenmeye çalışıyoruz.
Evet hocam.
Porselenin tanesi yüz isterseniz. bin iki yüz oldu şu anda. Sonra ben e, Erdal'lara üç yüz elliden yapmıştım. Size de aynı şekilde yaparız.
Hı hı. Evet hocam.
E, dokuz diş, kırk beş, yirmi yedi, otuz bir. üç bin yüz elli dişlerimizi tutar.
Evet hocam.
E, çekim yüz elli demiştim zaten.
Hı hı.
üç tane dolgunuz var. Dolgu normal iki yüz yetmiş beş yapıyorum. Onlar da iki yüz yapar tanesini. üç tanesi altı yüz yapar.
Hı hı.
sıfır, on, dokuz, üç, dokuz yüz. Oranın çekimiyle beraber dört bin elli, dört bin lira.
Yapmış oluyor.
Evet.
Şimdi hocam, e, şimdi ben ev aldım hocam. Ya var arabam var ama nakit e, pek o kadar param yok şu an için. Memurum biliyorsunuz. E, ev aldım hocam. E, Haziran'da düzeliyorum. Kredim bitiyor.
Kendinize göre ayarlayın. Ben şu an alacak garanti bu.
He hocam. E, yani dört bine biter diyorsunuz.
Bu şekilde biter, evet.
Komple.
Hı hı.
Ya şimdi bunları sayma. Bunları ödeyeceğiz de. Onları sen üç bin yedi yüze biter o zaman.
Nasıl?
üç bin, e, ne yapıyor? üç bin yedi yüze biter. Bunları sayma. Bunları ödeyeceğiz ya.
İşte onu e, Haziran'a bırakırsak o zaman <laughs> yılbaşı fiyatlar etkilenir.
Hocam en fazla beş yüz fazla veririz. Yani ne olur yani.
Ya, e, yani etkilenir. O gün işine göre bakarız tekrar, oldu mu?
Tamam hocam. Çünkü hocam bu ay doğalgazı falan açtırdım.
Tamam, sen kendi durumuna göre ben yapılacak şeyleri söyledim size.
Ee, he, dolayısıyla anladım.
Daha gene bir şey olursa geliriz yani zaten.
Anladım. Hocam zaten e, yaptıracağım ben onları. Ama e,
Ha, köklerin açılma var zaten, yaptırmazsanız şimdi bu çekecek olduğumuzda olduğu gibi onlar da apse olacak, onlar çekilecek. O zaman e, önde başka bağlantı diş kalmayınca e, ya implant yaptıracaksınız oraya ya damak yaptıracaksınız.
e peki hocam beş ay beni idare etmez mi bunlar?
E, işte ben açılma durumu ne kadar ilerler bir şey diyemem ona.
Anladım.
İdare eder derim, siz beş ay sonra geldi çekecek pozisyona gelir, siz idare eder de işte derseniz o zaman sorumluluk bana kalır.
Anladım hocam. Anladım hocam.
Ama e, fırçalamaya dikkat edin biraz, inşallah idare eder.
Fırçalıyorum hocam. Her gün fırçalıyorum. Bakmayın şey olduğuna. Sigara içtiğim için. Her gün fırçalıyorum.
Onu ihmal evet. Yani fırçalamıyorsunuz demiyorum, ona dikkat edelim.
Hı?
O süre kadar inşallah idare eder. O zaman aynı şekilde yaparız onu. dokuz diş olarak, kök olarak yaparız.
Tamam hocam.
Tamam.
O zaten yabancı değil artık hocam.
Bakarız, gereken yaparız.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hocam rakam çıkardı. Yani bakalım.
Bir bakalım. Dudağınızda uyuşma var mı?
Dudağımda uyuşma var hocam.
Alt sağ tarafta var.
Evet, alt sağda uyuşma var.
Bir oturun görelim bakalım.
Tamam hocam.
Nereye? Telefon. Ver şimdi hemen.
Aç hocam. Al bakalım. Güzel çek ama. Biraz eğ böyle oğlum. Kaldır. Şöyle. Heh.
Evet arkadaşlar, diş çektirmekten hiç çekinmeyin. Korkmayın. Kesinlikle iğne vurdu, acımadı. Kesinlikle diyorum. Daha önce başka yerde yaptırdığımda iğne acıtmıştı. Onu da söyleyeyim. Ama hocam e, Hüsnü Bey kesinlikle iki tane iğne vurdu, acımadı. Yani Hüsnü Bey'i tuttuğum için söylemiyorum. Öyle bir huyum da yok. Yalakalığı da sevmem.
Şimdi
Ama e, kesinlikle Hüsnü Bey acıtmıyor arkadaşlar.
bir kontrol edelim şunu.
Evet.
Belki bir tane daha yaparız ondan sonra.
Bakalım.
Dişe dokunduğumu hissedeceksiniz, ağrı olmaması lazım. Açalım bakayım. Yok değil mi abi?
Hı hı.
Tamam. Bir de iç kısmına bakalım.
Hı hı.
Böyle var mı? Peki. Yok değil mi şey?
Hı hı.
Tamam.
Hala yok.
Şimdi dişi tuttuğumda çok az hissedebilirsiniz.
Hayır hocam.
Çürük olan yere değecek çünkü.
Hı hı.
Çok olursa söyleyin, bir tane daha yaparız ondan sonra. Hafif bana doğru çeviriyoruz başınızı.
Hı hı.
Açalım biraz abi.
Hı.
Tamam. Kapatmayın abi, kapatmayın. Kapatın, sıkın şimdi. Evet, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Tamponu bir saat çıkarmıyoruz, tükürmüyoruz bir saat boyunca.
Tamam hocam.
İki saat bir şey yemiyoruz. İlaçlara da e, Cuma'ya kadar devam ediyoruz, değil mi?
Tamam hocam.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Canım.
Tamam.
Hadi oğlum ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çekildi dişimiz.
Şimdi delikanlının
Tamam anne,
Hiçbir sıkıntı yok.
dişine bakalım.
sen de aşkım. Ben de seni dolduracağım oraya.
Şimdi sırada Ali'de arkadaşlar.
Gel bakalım.
Hadi gel anneciğim.
Hadi Ali. Hadi çocuğum.
Başka türlü abi bak baban acısa bize ah o bir şey derdi ya.
Evet. Hadi.
Tamam ben de veriyorum.
Hadi bakalım gel.
Kesinlikle acımıyor oğlum. Acımıyor.
Tabii ya.
Kesinlikle acımıyor oğlum.
Aşkım ne konuştuk ama? Bu tarafa geçin.
Acımıyor oğlum. Acımıyor. Elimi tut.
Buradayım anne.
Tabii ya.
Tamam aşkım.
Bir kere çekeceksin, kurtulacaksın.
Açalım bakalım şimdi.
Buradayım. Ağzını aç, bir şey yok.
Kocaman aç bakalım.
Ağzını açar mısın?
Ama başka türlü yapamayız ki bunu.
Hadi anneciğim, hadi benim akıllı oğlum.
Hadi bakalım.
Buradayım.
Bir şey yok, bir şey yok.
Acımış olsa babam bağırır çağırır bir şey yapardı ya.
Evet oğlum, evet.
Hadi aç ağzını kocaman.
Hadi bakalım. Aç bakalım şimdi.
Tamam aç.
İğne yok, iğne yok, iğne yok.
Aç ağzını. Hadi hastanede.
Ama böyle yapamayız.
Hayır.
Sen
Bunlar da çok ağlamış.
İğne yok. İğne yok.
hadi bakalım.
Ama daha bir şey yapmadı ki doktor amca.
İğne yok şu an. Şu an iğne yok ki.
Bundan sonra yapacağız yine. Hadi bakalım.
Aç. Aç ağzını.
Bir şey yok babacığım, bak hadi. Hadi seni çekiyorum, hadi kendini izlersin.
Hadi aç ağzını.
Hadi bakalım.
Hadi.
Böyle baba bak kamera çekiyor şimdi.
Hadi, hadi.
Hadi anneciğim.
Ağladığını görürler tüylerler sana ya.
Hadi, hadi.
Herkes seni görecek.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Açalım
Oğlum o
Diyecekler ya hani.
şimdi.
iğne değil bir kere, iğne değil o. Korkunç iğne değil o.
Aşkım ağzına bakacak. Yine
İğne olsa. Ya doktor bey onu bana yapar mısın?
Hadi bakalım.
İğne değil
Hadi
Hadi Ali bizi
o.
bakalım.
uğraştırma lütfen anneciğim.
Hadi.
Aç ağzını kocaman.
Hadi açalım bakalım. Elini çeksen oradan.
Çek.
Ama açmazsan yapamam ki ben onu.
Ağzını açar mısın?
Lütfen Ali. Lütfen oğlum.
Hadi bebeğim. Bak sana
Hadi bakalım.
Hadi.
istediğini alacak. Hadi.
Bağırdı. Babanın hiç ses duydun mu babandan?
Hadi anneciğim.
Ben bağırdım mı hiç? Hadi. Hadi. Ben
Hadi
Hadi bakalım.
hadi ben geleyim mi?
annem aç bebeği ağzını.
Ben geleyim mi? Anne karşısında ben geleyim mi?
Hadi bizi uğraştırma hadi.
Hadi.
Hadi benim cesaretli oğlum efendim
Hadi bakalım.
Hadi.
aşkım.
Evet,
Korkacak bir şey yok.
O başka türlü
Hadi
korkma.
ağrı geçmez ki başka türlü.
baksın.
Aç bakalım.
Geçmez o. Seni öldürür.
Hadi aç ağzını.
O, o
Aç şimdi.
Ağzını aç.
öldürür bak.
Aferin.
Aferin sana.
Heh. Aç aç.
Şimdiye bittiydi ya.
Bak şimdi bitmişti hadi. Hadi bizi uğraştırma.
Aç. Hadi. Lütfen.
Hadi anneciğim aç
Lütfen oğlum hadi.
Hadi bakalım.
ağzını kocaman.
Sana her şeyi alacağım hadi.
Hadi aşkım hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Oo, daha
Hadi.
Canım.
ne istiyorsun ya?
Hadi aç. Dişlerine
Hadi.
Kocaman aç ben göreyim.
bakacak sadece. Hadi anneciğim aç ağzını.
Açıyorum.
Hadi.
Aç aç.
Aç ağzını.
Hı.
İçeride kızlar var gülecek.
Midem bulanmıyor. Aç ağzını. Bak sen kocaman elini çek.
O zaman sonra yapalım.
Hadi korkudan anneciğim.
Şimdi eğlenceli yapalım.
Hadi.
Bulantı kusar.
Hadi.
Hı.
Hadi bakalım.
Aç ağzını bak. Elleme. Aferin sana. Gördün mü güçlü oğlum?
Ne yaptı?
Niye?
Biraz bekle, tüküreceksin ondan sonra. Biraz bekle.
Bekle.
Bekle. Aferin. Şimdi oraya tükürebilirsin bak babanın
Buraya.
Ne yaptı sana şimdi?
yaptığı gibi.
Hiçbir şey.
İnsanlık yapmaktan başka hiçbir şey.
Al bakalım şimdi. Ben de vereyim ben sana.
Teşekkür ederim. Aferin, gördün mü?
Hı? Kurtul.
Ha? Hiçbir şey yapmayacak anne.
Hiçbir şey yapmıyor. Kurtulacaksın, geçeceksin. Bitti.
Hiçbir şey yapmayacak bebeğim.
Bekle. Hiçbir şey yapmıyor.
O kadar ağladın.
Oğlum bak çektirdim. Benim dişim nerede doktor Bey sana göstersin birazdan.
Aşkım o kadar diş ağrısı çekti. Bir kere yapacağım bitecek gidecek.
Aynen.
Sen benim güçlü oğlumsun. Şimdi, şimdi oğluma
Oğluma her şeyi alacağım.
Oo, daha ne ya?
bilmiyorum.
Vallahi doktor Bey sana almayacağım.
Rafadan tayfa alacağız oğlum.
Doktor Bey almayacağım.
Bak gördün mü?
Almam.
Ha, oğlumu alacağım sadece.
Heh.
Bu kadar ikameye bu iş yapıldı. Sen de ağrıdan kurtulacaksın.
Aynen aynen. Aynen.
Şimdi bak beni din. Demiyorum bak. Ona dayanırsın herhalde kadar.
Ha.
Hadi bakalım.
Hadi.
Aç şimdi.
Hadi. Hadi.
Hadi bakalım. Açalım şimdi. Ama böyle yapamam ben onu. Aynı şeyi yapardı ya.
Sen yani ben hiç bağırdım mı?
Aynı şeyi babana yaptık şimdi.
Ben hiç bağırdım mı?
Hadi bakalım.
Ben hiç bağırdım mı?
Başka türlü bu ağrı geçmeyecek ki.
O kırık dişini çıkaracak anneciğim onunla.
Heh. Hadi.
Hadi aşkım.
Hadi oğlum.
Hadi bakalım.
Hadi.
Aç kocaman aç bakalım.
Hadi.
Hadi.
Elini, elini aşağı indiriyorsun.
Hayır. Korkma. Korkma.
Elini aşağı indiriyorsun ve başını oynatmıyorsun, tamam mı?
Korkma. Aç ağzını.
Hadi bakalım.
Hadi benim güçlü.
Başını oynatma. Hayır.
Anne olmaz
Hayır.
Ama o bu türlü yapamam.
böyle.
Evet. Ali çektirmedi arkadaşlar. Maalesef korktu. Gerçekten hiç acımıyordu.
Portakal alayım.
Hiç acımıyordu. Gördüğünüz gibi. Ali bak buraya. Bak Ali.
Portakal. Ama ondan hiçbir şey almayacağım.
Evet arkadaşlar. Maalesef Ali çektiremedi. Kendiniz de videolarda gördünüz zaten. Maalesef sağ dişinde çok kötü bir çürük var. Ara sıra apse yapıp çok ağrıyor. Çaresi çekilmesi lazım arkadaşlar. Çektirmedi. Kendisi bilir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.